Hearthstoncu kanalına hepiniz hoş geldiniz dostlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım keyfiniz yerindedir. Benim keyfim yerinde. Sizin de umarım keyfiniz yerindedir. Hayatta kimse canınızı sıkmasın diyeyim. Şimdi bugün bu videoda size Odyn Warrior'ı anlatacağım. Benim dizdiğim ya da aslında ben dizmedim. Bir dakika. Hemen yanlış anlaşılmayı düzeltelim. Benim aldığım kaynak, bu arkadaş bu kaynaktan geçen ay birinciliği zorluyordu. Yani şöyle söyleyeyim, bu desteğiyle, Odyn Warrior destesiyle birinciliği zorluyordu. O yüzden çok ucuz yollu bir Warrior destesi olduğunu söyleyebilirim. Neden ucuz yollu olduğunu söyleyeyim. İçinde bir tane Legendary var. Bu zaten River Trek yolundan veriliyor. Geri kalanları mesela şuna baktım. Blade Storm zaten core kartlarda var. Şu Shield Slam, bu da core kartlarda var. O yüzden çok ucuz yollu bir deste. İçinde iki tane Legendary, hatta bir tanesini yapmanız gerekiyor. Zaten ana tema bu Odyn Warrior. Ana tema bu. Bunu yapmanız gerekiyor. Bu olmazsa deste çalışmaz. Diğerleri inhibe edilebilir arkadaşlar. Değiştirilebilir ama revize edilebilir. Emin değilim. Şimdi isterseniz ben bu desteğiyle birkaç oyun oynadım. Çalışıyor arkadaşlar. %50'nin üstünde bir win rate ama çok oynamadım. Doğrusunu söylemek gerekirse ama çalıştığına eminim. Şimdi sizlerle isterseniz bu kartların bir tanıtımını görelim hep beraber. Bana bir 4 dakika verin, hemen kart anlatımına başlayayım. Bu kartımız siz armor kazandığında 2 de bu veriyor. Gayet güzel. Her armor kazanışında armor ekliyorsunuz kendinize. Bu kartımız Shield Slam. Ne kadar armorunuz varsa o kadar 1 minyona atak yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Armora göre çalışıyor. Bu kartımız zaten anlatmaya gerek yok. Bu kart ile elinizdeki minyonları swap edebiliyorsunuz. Bu kartımız 2 damage vuruyor 1 minyona. Sizin minyonunuz da olabilir. Eğer ölmezse kart veriyor. Bu kartımız 3 damage vuruyor ve 3 armor kazandırıyor size. Blade Storm 1 damage vuruyor tüm minyonlara. Bir tanesi ölene kadar devam ediyor. Bu kartımız sizin silahınızı destroy yapıyor. Atağa kadar kart veriyor arkadaşlar. Bu kartımız Shield Block 5 armor kazandırıyor ve size kart çektiriyor. Bu kartımız armor değişikliklerinde artma ya da azalmalarda, turunuzda artma ya da azalmalarda size kart çektiriyor. 2 tane. 2 mana 2 kart. Mükemmel arkadaşlar. Bir de yere 2 2 açıyorsunuz. Çok güzel bir kart. Bu kartımız her damage aldığında size kart çektiriyor. Bu kartımız 5 damage vuruyor. Eğer forge'larsanız 5 damage vuruyor ve 5 tanesini de diğer minyonlara dağıtıyor. Bu kartımız işte en kritik kartlarımızdan bir tanesi bu.
Oynuyorsunuz, kart seçiyorsunuz, tarama yapıyorsunuz. Seçtiğiniz kartı ucuzlatıyor arkadaşlar. Bu kartımız trade edilebiliyor ve 8 armor kazandırıyor. İşte bu kart çoğu Odyn Warrior destelerinde yoktur belki. Weapon'ınız varsa weapon'ınıza artı 1 artı 1 veriyor. Eğer weapon'ınız yoksa bunu atıyorsunuz ve weapon çekiyorsunuz arkadaşlar. Bu kartımız çok güçlü bir kart olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. 4 manaya 3'e 3 atak yapıyorsunuz. Her atağınızda 4 armor kazanıyorsunuz. Totalde bu işin yaptığı, bu kartın yaptığı şey 12 armor kazandırmak ve 9 vuruş yaparak adamın canını almak. Ignis forge'lu bir kart oynamadığınızda, forge'ladığınızda size weapon oluşturmanızı istiyor. Brawl da biliyorsunuz ki ortalıktaki minyonları böyle sağa sola falan dağıtıyor. Bir tanesini hayatta bırakıyor. İşte tematik kartlarımızdan bir tanesi Odyn Warrior. Odyn sizin bunu oynadıktan sonra bundan sonra her armor kazanırsanız kaç olursa olsun fark etmez. O kadar armoru atağa dönüştürüyor ve rest of the game, yani oyun boyunca arkadaşlar. Bir bakalım. Ben şimdi Odyn Warrior'ı Elmas 4'te oynayacağım arkadaşlar. Herhangi bir normal seviyede değil. Elmas 4'te Odyn Warrior nasıl hep beraber görelim. Evet, karşımıza bir Warrior geldi. Warrior vs Warrior yapacağız. Güzel. Başlangıç için güzel kartlar geldi. Hiç bozmayayım. Şimdi bu destede şunu düşünmeyin. Mesela bu Odin'i koyduktan sonra hani armor kazanıp armorları atağa dönüştürüyoruz. O yüzden bunu sonra oynayayım gibi düşüncelere kapılmayın. Bunu oynayın arkadaşlar. Çünkü şey lazım bize. Ne lazım? Kart lazım. Kartlarımızın dönüyor olması. Daha doğrusu Odin elimize gelmesi lazım. O yüzden bunlar önemli. Şimdi bakın hemen oynayacağım. Bunu kart çekeceğim buradan. Bu arada bu silah da Odin'e uygun. Hani Odin oynadıktan sonra bu silahı koyarsanız gayet güzel arkadaşlar. 7 hasar vurabilirsiniz. Bakın aynı. Belki aynı deste olabilir, bilmiyorum. Daha pahalı desteler de var ama bu ucuz yollu. Denemek isteyen, evet şanslıyız. Odin'i 6 manaya alıyoruz. Bekleteceğim. 6 manaya kadar mana kartımı da kullanmayacağım. Bunu koyacağım. Güzel. Odin'i 6 manaya almak süper oldu. Umarım diğer tur oynarız. Bu bize oyun kazandırır. Şanslıyız. Evet, aynısını o da koydu. Evet, şimdi Odin geliyor. Odin gerçekten 6 manaya süper oldu arkadaşlar. Hemen Odin oynayalım. Şöyle bir 7 atak adamın suratına vuralım. Güzel. Büyük bir şans bizim için Odin'i 6 manaya oynamak. Şimdi diğer tur yapacaklarımı biliyorsunuz. Bunu oynarım. Bunu oynarım. Bunu oynayabilirim. Süper olur yani. Hatta şununla şunu oynasam kaç hasar vurduğunu hesaplayalım. Buradan 3 vuracağım. 3 bana gelecek. Buradan 8, 11. Toplam 11 armor kazanacağım. 11 atak olacak. Buradan 3, o bir sürü. Şimdi hesaplayamadım. Çok daha farklı bir şey olacak. Durum olacak. Evet. Bakın izleyin.
Güzel. Şimdi bu 3 vuruyor. Hatta şunu koysaydım. Neyse. Şöyle yapalım. Oradan da biraz 2 atak daha kazanırız. 16, 20 vururuz. Gördüğünüz gibi. Hatta bir 3'ü de 2'yi daha kaçırdım. 22 vururduk. Diğer tur yine aynı şekilde bununla bunu koyup atağa devam edebiliriz. Çok harika oldu. Evet, o toparlamaya çalışıyor. Garibim. Evet, Blade Storm iyi oldu da. Şimdi şunu bir koyalım. Şunu bir koyalım. 6. Şey vuramıyoruz mu? 10. Eksik kaldı. Peki. Ama şu ortadakini alırım ben. Evet, 3 canı kaldı arkadaşlar. 3 can bir şekilde alırız herhalde ya. Armor da kazanacak. Benim karta ihtiyacım var dostlar. Şununla diğerlerini öldürürüz. Bu kalır hayatta. Bir armor veren bir kart. Aa, güzel. İlk önce şunu bir atalım. Güzel. 2 armor buradan. 2 daha. 5, 7, 11 ve öldü arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şansımız güzeldi aslında. Şimdi güzel bir şansla başladık oyuna. Özellikle 6 manada oynamak çok önemliydi. Sesi arkadaşlar. Evet, karşımıza bir Warrior daha geldi. Evet, özellikle From of the Deep'i alacağım. Bundan sonra hemen şunları gönderiyorum. From of the Deep gelsin diyoruz ama gelmedi. Odin geldi. Evet, turu verelim hemen. Şunu hemen takaslayalım. Bunu da takaslayalım. Güzel. Evet, armorlar artık burada havada uçuşur. Güzel. From of the Deep'in geldi, güzel oldu. Evet, bu gelsin. Bir daha ucuzlatalım. Evet, o forge'ladı. Büyük ihtimal o benim kartı forge'ladı. Şöyle bir daha ucuzlatalım. İyi, bu güzel. Bir şöyle. Diğer tur artık şu hammer'ı koyalım. Hammer'la biraz atak yapmaya başlayalım. Evet, bakın bu farklı bir Odin destesi. Rift var içinde. Rift dedikleri. Bende onlar yok mesela. Bu ya tabi tercihe göre. Sizin oynama stiliniz nasıl bilmiyorum ama bak şu an artı 3 artı 3 2 tane minyon aldı. Şu an sıfırlık o kartı oynamıyorum. Bekleteceğim. Odin'i koyduktan sonra onları Odin'e yetiştireceğim bu weapon'ı eğer ölmezse. İşte bu riftler tehlikeli.
Güzel. Buradan şunu en azından öldürelim. İyi. Şey basalım. Şunu öldürelim. Bunu da öldürelim ya. Yeri temizleyelim. Hasar yemek istemiyorum. Şimdi diğer tur weapon'ı bir bırakalım. Kullanmayacağız weapon'ı. Evet, silah oluşturuyor. Onluk büyük ihtimal silah oluşturacak. Odin'e son bir adım kaldı. Evet, fotoğrafik puzzle'ı burada oynamaya gerek. Oynayalım ya. Hadi fotoğrafik puzzle oynayalım. Evet, şunu hemen bir trade yapalım. Çok da iyi gelmedi. Evet, diğer tur Odin. Evet, o önce oynadı Odin'i. Onun avantajı gibi duruyor ama bakalım. Odin oynayalım. Şunu oynayacağım arkadaşlar. En azından bunun birini öldürsün. Ben bunu öldüreyim mi ya? Hayır. Suratına doğru vuruş yaptım. Şimdi buradan armor, daha fazla armor bulmamız lazım. Şu an o Odin'i onun hayatta kalacak. 24 hasar vuruyor. 26. Evet, 15 can kaldı. Şimdi bir kart çekelim bakalım.
Do you have this in a bigger size?
Bunun geldiğine sevindim. Hemen yollayalım. Armor veren kartlar gelirse çok sevinirim. Çok iyi olur. Forge'lu bir kart. Güzel. İyi, çok iyi. Şimdi şunu forge'lasak 2. Hadi onu bir forge'layalım. Oynayalım bunu. Bunu bir halledelim. Sonra bunu oynayalım. Sonra şu fotoğrafik puzzle'ı tekrar basalım. Sonra bunu tekrar basalım. 15. Güzel. Diğer tur bunlarla atak yapabiliriz. Weapon çekip onları öyle yapamayız ama. Bir tane daha Odin. İki Odin oynanırsa ne olur ama bir şey olmaz ya. Armor'un çifte katlanmaz herhalde. Tam denenir aslında da. Şeyde mesela Druid'de hani Rest of the Game 3'e 3 şeyler açıyor ya.
Do you have this in a bigger size?
Şu küçük çocuklar açıyor ya. O mesela iki tane çıkarıyor diyebiliyorum ama bilmiyorum. Şimdi diğer tur ben buna 29 vurur muyum ya? Oo, vururum galiba. Şimdi şu 1, 3, 4, 3, 3, 6, 6, şu 2, 8. Bak şöyle. Buradan 2 armor fazla. Buradan 2 armor fazla. Buradan 2 armor fazla. Ve o 27. <laughs> Evet, öldürelim.
Güzel. Evet arkadaşlar, Odyn Warrior destesi bu şekilde. Yenildiğim oyunlar da oldu. Onları koymayacağım ama fena bir deste değil. Denemek için güzel bir deste. Win rate %50'nin üstüne çıkar. Hiç merak etmeyin. Oynayabilirsiniz, deneyebilirsiniz. Bunu daha farklı versiyonları da var. Onu da aşağı açıklamaya deste kodlarını koyacağım. Oradan deneyebilirsiniz. Birkaç tane Odyn Warrior koyacağım. Benim oynadığım buna parantez içinde bu oyunda bu oynandı diye yazacağım. Diğer Odyn Warrior destelerini de sizler elde edip deneyebilirsiniz. Abone olmayı, yorum atmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hepinize çok teşekkür ediyorum.